Fatma değil beni ağlatan, gülmeden ölürsem ona yanarım. Ağlatan Turan'dır başka bir vatan, bulmadan ölürsem ona yanarım. Bulur bulmaz öpeceğim taşını, çok özledim ekmeğini aşını. Esir Türklerimin gözün yaşını, silmeden ölürsem ona yanarım. Silinen gözlerin hasreti katı, Kırım'dan Hazar'a koştursam atı, Taşkent yaylasında madımak otu, yolmadan ölürsem ona yanarım. Madımak toplayıp yesem o anda, yola revan olsam aynı zamanda, bir gece misafir Azerbaycan'da kalmadan ölürsem ona yanarım. Azerbaycan'dan da Kerkük'e varıp, orada kardeşimin yarasını sarıp, Musul'da sazıma bir düzen verip, çalmadan ölürsem ona yanarım. Saz çaldıktan sonra Musul şehrinden, ayrılsa da aşık ölmez kahrından, abdestimi yeşil Tuna nehrinden almadan ölürsem ona yanarım. Abdesti alınca duyarım hazı, Ozan Arif ya şehit ol ya gazi. Çin Seddi'nde bir gün sabah namazı kılmadan ölürsem ona yanarım.